Herkese merhaba. Bugün konumuz ses teknolojileri. Ses teknolojileriyle ilgili birkaç tane ses teknolojisi göstermek istiyorum size örnek olsun diye. Benim elimde olan biraz tabii ki gerçek değil ama bir gramofon örneği var elimde. Gramofon geçmişte kullanılan bir ses teknolojisi. Şöyle bakarsak bu kısmına plak denen üzerine müziğin yazılı olduğu bir alet konuluyor ve onun işlemesini sağlıyor. Kendisinin arka tarafındaki şu gözükecek mi? Biraz görmekte zorlanıyoruz ama şu kısımda bir iğne ucu var. O iğne ucuyla sesin şu kısmından dışarıya verilmesini sağlayan bir ses teknolojisi. Bu tabii gerçek bir gramofon değil. Bu bir kumbara aslında. Bunun dışında aklımıza gelen bir diğer geçmiş ses teknolojilerinden birisi kaset ve kaset çalarlar. Bunlar bir plak veya gramofona göre çok daha ucuza mal oluyordu. Ve çok daha kullanışlı bir hale gelmişti. İşte bir müziği dinlemek veya bir sesi dinlemek çok daha rahat ulaşılabilir bir hale gelmişti. Bunun dışında görüntü ve sesin bir arada olduğu bazı şeyler icat edildi. Mesela bunlardan biri aynı zamanlara denk gelen video kameralar. Bu bir video kamera. Bakın hem görüntüyü almamı hem de şu an sesi de kaydediyor. Almamı sağlıyor. Ayrıca buradaki görüntü ve sesi bilgisayara veya şurada size göstereceğim hemen DVD'lere kaydetmemizi sağlıyor. İşte bu DVD'lerde bir zamanlar çok kullanılan ses teknolojilerinden biriydi. Bunlar DVD çalarlarda veya bilgisayarlarda kullanılabiliyor. Bunun bir örneği olarak şurada bir Atatürk belgeselinin DVD'si var. Bunlar burada hem görüntü hem de sesin bir arada olduğunu rahatça görebiliyoruz. Bunları görmüş olma ihtimaliniz var. Çünkü çok yakın zamana kadar yaygın olarak kullanılıyordu. Günümüzde çok fazla kullanılmasa da. Kulaklıklar geliyor hemen aklımıza. Günümüzde çok kullandığımız bu kablolu kulaklıklar, değişik konfor yapılarında olan kulaklıklar.
Bunların kablosuz olanları, bugün Bluetooth yardımıyla kablosuz olanları da var. Sesin şiddetini daha da artıran büyüklükteki kulaklıklar mevcut. Yalnız bunlarda dikkat etmemiz gereken şey tabii ki kulak sağlığımız, kulağımıza zarar verecek boyutta yüksek seslerle kulaklıkları kullanmamalıyız. Burada hoparlör görüyorsunuz. Bilgisayarın hoparlörleri. Bu da bir ses sistemidir. Bunun değişik versiyonları da var. Şimdi kitabımızda bize verilmiş olan bazı ses teknolojileri var. Onlara bir bakalım. Bize neler vermiş kitabımızda. USB bellek görüyorsunuz. USB bellek şu anda çok daha fazla ses ve görüntüyü depolamamızı sağlıyor. CD ve DVD'leri biraz önce gösterdik. Video kameranın bir başka örneğini görüyorsunuz. Burada kaset örneğini görüyorsunuz. İşte kasetler, kaset çalarlar yardımıyla içlerine, bantlarına, içerisindeki banda kaydedilmiş olan sesleri dinlememizi sağlıyor. Gramofonu görüyorsunuz. Bakın az önce gösterdiğimiz. Bu bir plakla çalınır, bir plağı çalar demiştik. Bir plak görüyorsunuz. Şimdi burada bir fonograf çıktı. Ben hemen bunu anlatayım size. Çocuklar kitabınızda ilk telefondan bahsediyor. İlk telefonu icat eden kişinin Alexander Graham Bell adlı mucit olduğunu biliyoruz. Alexander Graham Bell hatta en yakın arkadaşıyla görüşmelerini yaparken arkadaşının ismi uzun olduğu için onun isminin ilk harflerini kullanarak kısaca alo, alo, alo diyordu. Ve biz de halen daha telefonu açtığımızda genelde alo deriz. Burada işte fonografı icat eden mucit Thomas Edison demişiz. Thomas Edison'ı tanıyoruz. Aydınlatma teknolojilerinden ampulün mucidi olarak. Fonografı da icat etmiş. Fonograf neymiş? Kitabımızda fonografı az önce gördük, gösteriyor. Fonograf şöyle bir alet. Sesi hem kaydedip hem de dinlemeye yarayan bir alet. Alexander Graham Bell'i görüyoruz. Telefonu icat eden mucit ve icat ettiği ilk telefon şu anki telefonlardan çok çok farklı. Değil mi? Ne kadar değişik.
Evet. Bunların içerisinde çocuklar önemli olanlardan birisi de en önemlilerinden birini hatta icat ettiğini söyleyebiliriz. Telsiz ve radyoyu icat eden Guglielmo Marconi çok önemli birisi. E, havadan havaya yayılan radyo dalgalarını kontrol ederek bağlantısız, yani hiçbir şeye bağımlı olmaksızın, adı üstünde telsiz, bir şekilde mesaj iletebilmeyi başarmıştır. Telsiz de bugünkü cep telefonlarının aslında temelini oluşturmuştur. Burada birkaç tane daha kitabınızda verilmiş olan, sizin de bilmenizi istediği bazı ses teknolojileri var. Bu bir megafon, sesin şiddetini artırmaya yarayan bir alet. Gramofonu tekrar görüyoruz. Burada yine sesin şiddetini artırmaya yarayan mikrofonu görüyoruz. USB belleği görüyoruz ve bir başka hoparlör çeşidi görüyoruz. Bunlar ses teknolojileri. Ses teknolojileri geçmişten günümüze bir sürü değişim göstermiştir. Şu anda ise çocuklar ses teknolojilerinin tamamı cep telefonlarımızın içerisinde çok rahatça kullanabildiğimiz bir hale gelmiştir. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.